Ya aşkım zaten gerginim. Nereden çıktı bu fotoğraf işi ya?
Nereden? Ozan iyi misin sen? Hayır bir düğünde gelinle damat fotoğraf çektirmez de kim çektirir?
Vallahi buraya gelene kadar çekmediğim kalmamış, bir de fotoğraf. Çekemeyeceğim vallahi.
Çekmeyeceğim bebeğim. Sen çekmeyeceksin ki. Fotoğrafçı çekecek. Fotoğrafçı değil mi beyefendi? Değil mi?
Duymuyor galiba.
Neden?
Birader kime söylüyoruz biz ya? Alo.
Bir dakika ya. Lütfen ya. Güzel güzel sakin sakin. Lütfen hayatım.
Tamam.
Ee, başlayabilir miyiz? Başlayalım.
İzin verirseniz başlayacağız.
İzin verirsek mi? Biz hazırız kardeşim, seni bekliyoruz. Niye bekliyorsak?
Ortamı algılamam gerek. Mekanı hissetmeliyim. Sindirmeliyim, içselleştirmeliyim.
Oo, bana baksana sen. Dokuz yıldır ben beklemişim beklemişim. Bir de seni bekleyemem vallahi.
Sakin ol aşkım, güzel güzel sakin ol. Gördün mü bak, durduk yere delirmiyoruz herhalde.
Tamam, tamam, tamam.
Peki tamam anlaşıldı. Of siz susmayacaksınız. Biz başlayalım artık. Ee, nasıl devam ederse olur artık. Hadi bakalım.
Çattık ya gerçekten yani çattık yani.
Hakikaten.
Ozan Bey klasik bir pozla başlayalım.
Tamam.
Zeynep Hanım'ın arkasına geçin.
Hı hı.
Kollarınızı beline dolayın. Çok güzel gülümseyin. Yalnız böyle ağaca sarılır gibi değil.
Ne diyorsun kardeşim, sarılıyoruz işte, daha nasıl sarılacağım ya?
Ee, tamam bir dakika. Bir tarif etseniz Ozan da ona göre yapsa.
Tamam. Bak şimdi. Öyle bir sarılın ki Zeynep Hanım'a. Aşkınızı anlatsın dosta düşmana kollarınız. Sensiz olamam desin sarılışınız. Haykırsın aşkınızı kenetlenen parmaklarınız.
Ne diyor bu ya?
Tamam Ozan kardeşim. Ozan bunları ağzıyla söyleyemez. Daha kolay bir şey yok mu?
Sağ ol Zeyno ya. Sen de şu dangalağın yanında bizi harcadın iki dakikada yani ha.
Kanka tamam Allah aşkına ne olursun biraz da... Bakalım. Hayatımız onun elinde şu anda. Geleceğimiz onun elinde hayat.
Geleceğimiz mi? Niye? Manken mi olacağız aşkım Allah'ını seversen?
Manken olmayacağız tabii ki. Ama fotoğraflar ömür boyu kalacak Ozan.
Ha gelecek derken o manada yani. Tamam peki tamam.
Neyse tamam Ozan Bey anladığınız kadar artık. Hadi bir başlayalım, ışık gidiyor çünkü.
Allah'ım döveceğim ben bu herifi. Vallahi billahi döveceğim ha.
Başlıyoruz. Evet bana bakın lütfen.
Haydi bakalım Ozan bir enerjiyle baştan başladık.
Çok güzel. Evet gülümsüyoruz. Çok iyi. Daha bir gülümseyerek Ozan Bey, daha bir gülümseyerek. Evet Ozan Bey daha bir gülümseyerek lütfen. Ozan Bey olmuyor, olmuyor Ozan Bey.
Gülüyorum işte ya, gülüyorum daha.
Yapmaya çalışıyor ama gülüyor mu diye çalışıyor tamam.
Işık da gitmek üzere. Ne yapacağız acaba ya?
Düğünü erteleyelim istersen. Nasıl olur?
Tamam Ozan'cığım. Vallahi ciddiye alır şimdi bu.
Peki tamam Ozan Bey. Şöyle yapalım. Siz şu sandalyeyi e, biraz sola doğru çekin lütfen. Evet sandalyeyi biraz sola doğru. Çok güzel tamam. Şimdi bakın sağ tarafta bir tane saksı duruyor. E, saksıyı biraz kendinize doğru çekin. Evet Ozan Bey.
Az de kendine bir uşak tut kardeşim ya.
Yani kişiler yeteneksiz olunca biz de böyle mekanla oynuyoruz, kusura bakmayın.
Allah Allah. Eğer bu düğün benim düğünüm olmayacaksa ben bunu ağzını üstüne kırardım Allah belamı versin ha.
Ama senin düğünün. Ama senin düğünün. Ama senin düğünün. Hoş mu tut? Hoş tut adamı. İlk beş dakikada güzel güzel fotoğrafımı çekeyim Allah aşkına.
Hadi bakıyoruz, baştan alıyoruz. Evet.
Baştan.
Evet Ozan Bey gülümseyerek gayet güzel. Gayet güzel. Daha içten Ozan Bey, daha samimi lütfen. Ozan Bey lütfen. Ozan Bey olmuyor, olmuyor. Ya başka bir damat bulamaz mıyız?
Bana baksana sen, sen de ağzını yüzünü vallahi kırarım bak şimdi ha.
Ya tamam ya kardeşim olduğu kadar artık.
Olduğu kadar artık.
Tamam. İyi madem. Damat bu diyorsunuz, yapacak bir şey yok. Ben çekeceğim artık ne çıkarsa. Ama bakın sonra fotoğraflar niye kötü oldu, öyle oldu, böyle oldu falan diye gelmeyin bana. Benim de bir kariyerim var. Evet çekiyorum. Bana bakın lütfen, gülümseyin. Evet çok güzel, harikasınız. Çekiyorum, çektim. Evet çekiyorum, çek. Ozan Bey daha gülümseyerek. Lütfen Ozan Bey. Evet bu, bu işte bu aradım bu çekiyorum, çektim. Harikasınız.